Dostlar, videolarımı beğenerek ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun. Mutfağından harikalara hoş geldiniz. Evet dostlar, bu kez mutfaklarınıza tava nohut ile misafir olacağız. Daha evvelden haşladığımız nohutumuzu döküyoruz. Ben ortalama 750 gram nohut haşladım. Siz 350 ila 400 gramdan tutun da 1 kiloya kadar haşlayabilirsiniz. Önce nohutumuzu döküyoruz. Üzerlerine daha evvelden videonun kısa sürmesi için hazırladığım kırmızı kapya biberimizi ve yeşil biberimizi böyle serpiştiriyorum. Bunu biraz şöyle eşit miktarda yayayım ki daha güzel olsun. Daha sonra 4 iri diş ince ince dildim. Onu yine eşit miktarda bu şekilde dildim. Bunu eşit miktarda yerleştiriyorum. Soğanımızı iki orta boy ama biraz irice soğanımızı doğradım. Yine irice doğradım. Üzerine katıyoruz. Bunun üzerine domateslerimizi katıyoruz. Üzerine iri domates doğradım.
İki tane.
Siz artık ne kadar arzu ederseniz, çok domatesli veya az domatesli, ne kadar nasıl seviyorsanız. Ayrıca kabuklarını soydum.
Çok insan
Ağzına domates kabuğunun gelmesini sevmez. Ben de çok sevmediğim için kabuklarını soydum. Evet. Şu an güzelce yaydım. Şöyle bir güzel sallıyorum. Bir güzel yerleşsin. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tepeli tepeli bir yemek kaşığı salçamız vardı. Bunun üzerine çeyrek çay bardağı kadar suyu döktüm. Bunu biraz karıştırıp üzerine dökeceğim.
Aslında bunu güzelce bir harmanlasak daha güzel olur diye düşünüyorum. Baharatlarımız kimyon, karabiber, tuz, kırmızı pul biber ve isot. Şöyle bir güzel aşağı yukarı eşit gelecek şekilde katıyorum.
Bir çay bardağından az zeytinyağı katıyoruz.
Yarım çay bardağı denilebilir. Bazı insanlar bir çay bardağı çok yağlı seviyorlarsa, ben aşırı yağlı sevmediğim için genelde yağı ortalama katıyorum. Aslında şu an bunu karıştırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Fakat nohut en altta kalsın ki daha yumuşak, daha lokumsu pişsin. Soğanlar üstte kalsın ki lezzeti üstten alta güzelce aksın. Yine domates, işte biber suyu aynı şekilde alta aksın ki sızarak daha bir leziz olsun. Çok az miktarda su, yani takriben şöyle söyleyeyim, bir çay bardağı civarında su katmış oldum. Yine nohutu haşladığımdaki kendi suyundan bir çay ayarlıyorum. Ve bu nedir biliyor musunuz? Bu şekilde yıkar gibi yaptım. Bu bizim yağlı kağıdımız. Yağlı kağıdımızı üzerine biraz hava almayacak şekilde örtüyorum ki içeride havayı bir nevi vakumlasın. Daha güzel pişmesine vesile olsun. Kenarlardan şöyle bastırıyorum. Bu şekilde malzemelerimizin altına doğru gelmesini sağlıyorum ki daha az hava alsın ve içeride buharlaşma oluşsun ve buharıyla güzelce pişsin. Yine üzerine böyle suyumuzu da attıktan sonra artık fırına veriyoruz. Yaklaşık 40 dakika fırında kalıyor. Bir güzel pişiyor. Ondan sonra artık harmanlamasına, aslında harmanlayarak da yapabilirdik ama ben lezzeti üstten alta insin diye böyle yaptım. Piştikten sonra doldururken nasıl olsa karışacak. Çok da gerek yok dostlar. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.
Burada videoda yanıkmış gibi görünüyor ama değil. Sadece bir miktar fazla pişmiş ama yanık değil. Video kontranstan dolayı öyle görünüyor.
Dostlar, videolarımı beğenerek ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.